Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Celiksürücükursları.com web sayfamızdan Çelik Sürücü Kurslarımızın internet sayfasına ulaştık. Buradan size ders notlarını anlatıyorum. Sizlerde de sınav sorularıyla ilgili, test sorularını, ders notlarıyla ilgili bölümü buradan seçebilirsiniz. İlk yardım, trafik adabı, motor araç tekniği ve trafik çevre bilgisinin ders notları burada var. Bu trafik adabını şimdi sözlü olarak anlatalım. Evet arkadaşlar, trafik adabı, adap edepten geliyor arkadaşlar. Edep ahlak demek. İnsanların trafik içinde bireysel ve birbirlerine karşı davranış şekilleridir. Trafik adabı, trafik içinde sorumluluk, yardımlaşma, tahammül, saygı, fedakarlık, sabır gibi değerlere sahip olma yetisi olarak tarif edilebiliyor. Denetim ve ceza korkusu olmadan bu yazılı kurallara uyacağız arkadaşlar. Yani trafik polisi ceza kesecek diye, denetleme var diye mesela hemen kemeri takmayacağız. Baştan kendimiz için takacağız. Yazılı olmayan trafik içerisinde karşılıklı anlayış ve empati gerektiren davranışları oluşturmak ve bu davranışları alışkanlık hale getirmektir. Sorumluluk nedir arkadaşlar? Kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesi anlamına gelir. Sorumlu kişiler deriz mesela. Yardımlaşma, bir konuda daha deneyimli ve becerikli diğer bir sürücünün çözüm bulması, karşılıklı yardımda bulunma anlamına gelir. Hani kış lastiklerini, özür dilerim, kar zincirlerini takmasını bilemeyebiliriz ama sürekli kışın yollarda olan birisi gelir size kar zincirinin takmasına yardımcı olur. Buna biz yardımlaşma diyoruz. Hoşgörü, kendine aykırı gelse de her şeyi anlayışla karşılayarak olabildiğince hoş görme durumu. Öfkeli olmayan kişi. Trafikte özellikle hoşgörülü olmamız lazım arkadaşlar. Özellikle öğrencilerimizi çalıştırırken acemi, üstte de sürücü adayı diye yazıyor. Ama hemen bağırıyorlar, çağırıyorlar vesaire. Öğrencinin morali bozuluyor vesaire. Aslında her şoför ilk başta acemiydi yani sonuçta. Hoşgörülü olması lazım. Ama bazı şoförlerimiz de hoş görüyorlar, hiç acele ettirmiyorlar. Bu aslında trafiği daha da olumlu yönde etkiliyor.
Sürekli öfkeli möfkeli bir durum herkesin moralini bozar. Nezaket ve saygı. Başkalarına karşı saygılı ve incelikle davranılması, böylece kaza ile gelen sorunlar daha kısa sürede çözülür. Arkadaşlar, mesela bir kaza oldu. İşte kimse kaza olmasını istemez. Ama siz bunu bağırarak, çağırarak, efendim kızarak, sopalar, hatta silahlar çıkarsa iş daha da büyür. Farklı yönlere gider. Hiç istenmedik durumlar olur. O yüzden her zaman nezaket ve saygı çerçevesinde hareket etmeliyiz. Feragat ve fedakarlık, kendi yararından, hakkından kendi isteğiyle vazgeçme. Mesela yaşlı birileri geçiyor veya çocuklar anneler diyelim geçiyor. Biz onlara hemen durduk. Yol bizim hakkımız olabilir ama durduk. Onlara yol verdik. Hem biz vicdanen rahat ederiz, mutlu oluruz. Hem de empati kurarsak, diyelim ki karşı taraf bizim ailemizden birisi, bizim dedemize, babamıza yapılmış olsa mesela hoşumuza gitmezdi. Bu anlamda fedakarlık yaptık. Buna biz fedakarlık, feragat anlamına koyuyoruz. Güzel bir davranıştır arkadaşlar. Küçücük bir yol verdiğinizde belki büyük olayları da önlemiş olacaksınız. Hatta bununla ilgili bir haber dinlediğimde yaşlı birisi yolun ortasına kadar gelmiş, öbür tarafa geçecek ama kimse yol vermiyor. Birinci, ikinci, üçüncü, 15, 20 tane araç geçti. Yaşlı adama bir türlü yol vermedi birisi. Ama arkadan en son bir araç yaşlı adamı görmedi, adama çarptı ve adamın ölmesine sebep oldu. Dikkat edin, daha önce yol vermeyen 15 kişi bu işte de bir payı var yani. O yönüyle eğer onlardan bir tanesi o yaşlı adama yol vermiş olsaydı belki o adam hayatta kalacaktı. Yani ufacık bir hareketimiz bakın nelere önlüyor veya nelere mal oluyor. Bazen farkında bile olmayabiliyoruz. O yönüyle fedakar olmamızda fayda var. Sabır, zorluğa göğüs germe. Sabırsız kişi aceleci davranır. Sabırlı kişi stresle olumlu baş eder. Sabırsız sürücü kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki araca korna çalar. Şimdi arkadaşlar trafikte sabır önemlidir. Bir yerden bir yere giderken mutlaka belli bir süre geçecek ama bazıları trafiğe çıkar çıkmaz zaman çok önemli gibi korna atıyor, aceleci davranır vesaire. Bu ama trafiği daha çok aksatır arkadaşlar.
Bu anlamda da yine sabırlı olmak gerekir. Hatta bazıları alışkanlık haline gelmiş. Önde araç olmasa bile hani öndeki aracı hemen kornaya basıyor ya ışık maviye yeşile dönmeden. Bazen en öndeki bile öndeyken bile kornaya basıyor. Önde araç yok ama alışkanlık halinde bunu yapıyor. O kadar sabırsız şoförlerimiz var maalesef. Trafik kültüründe birbirini uyarma, nezaket ve saygı çerçevesinde hatalı davranış sergileyen bir sürücü uyarılır. Böylece kaza yapma riski azalır. Eğer hepimiz bir tanıdığımıza biraz daha mesela sürekli kırmızı ışıkta geçiyor, sürekli ihlal ediyor. Biz güzel bir şekilde tatlı bir dille uyarırsak ne yaparız? Hepimiz birbirimizi uyarırsak çok güzel bir trafik kültürümüz olur arkadaşlar. Ama bunu uyarırken kızarak değil, böyle hakaret ederek değil, yumuşak huyla, güzel bir ses tonuyla uyarmamız gerekir ve böylece herkes bunu yaptığında düşünün, tüm dünya, Türkiye dünyada araç hep kaliteli bir şoför topluluğumuz olur. Empati, karşınızdaki kişi hakkında herhangi bir yargıda bulunmadan önce kendinizi onun yerine koyma olayı. Şimdi arkadaşlar kendimizi karşı tarafa koyduğumuz zaman karşı tarafı çok daha iyi anlarız. Özellikle diyelim ki aile içerisinde babayla oğul kavga ederler ama baba kendini oğlunun yerine, oğul da babanın yerine kendini koysa, onun gibi düşünmeye çalışsa birbirimizi daha iyi anlarız. Trafikte de mesela kaldırıma park edildi mesela. Kendimizi yayanın yerine koyduğumuz zaman güzel bir durum olur mu? Olmayacağını bildiğimiz için biz kaldırıma park etmeyiz. Veya engelli bir kişinin yerine ayrılmış, engelli bir kişiye ayrılmış bir park yerine biz gidip engelli olmadığımız halde koyarsak, engelli kardeşimiz de park yeri bulamazsa, sıkıntıya girerse onun hakkını yemiş oluruz. O yönüyle kendimizi onun yerine koyaraktan, karşı tarafın yerine koyaraktan harekette bulunursak çok daha güzel olur. Bu sadece trafikte değil arkadaşlar, özel hayatımızda, ikili ilişkilerimizde bile her yerde bu empati önemli. Trafik adabı, yani adab genel anlamda da her yerde de geçerli bir durum. Diğerkamlık, kendinden çok başkalarını düşünen, başkalarının iyiliği için fedakarlık yapan ve özgeci şeklinde tanımlanır. Yani fedakarlığın bir üst durumu, buna biz diğerkamlık diyoruz. Öfke, Güçlü bir husumet duygusu, hoşgörülü olmayan kişi, öfkeli kişi dikkat dağınıklığı olur, kural ihlallerini yapar, sabırsız davranır ve tahammülsüzlük artar. Öfkelenen kişinin yüzü kızarır, kaşlarını çatar, ellerini yumruklarını sıkar. Öfkeli olduğunu oradan anlarız arkadaşlar. Ama bu durum kontrol altında olmazsa, öfke yönetimi diyoruz. Kontrol altında olmazsa farklı sonuçlar, kötü durumlar oluşabilir. Öfke yönetimi, kızgınlığın ya da öfkenin yol açtığı duygusal ve fizyolojik tepkileri azaltmak, iletişim becerilerini geliştirerek, nefes egzersizleri, düşünme tarzı geliştirerek başarılı olunur dedik. Şimdi haberlerde dinliyoruz arkadaşlar. Bana yol vermedi diye adamı takip ediyor, silahını çekiyor. 11 tane de kurşun sıkıp adamı öldürüyor. Bakın ama bir anlık bir öfke yani. Fakat hayatı boyunca her şeyine mal oluyor. İyi yaptım mı der bu kişi. Elbette ki iyi yaptım demez. Kötü yaptığını sonradan anlar ama o öfkesini kontrol edemediği için tüm hayatına bu mal olur. Bu aileler, karı koca arasında, ikili ilişkilerinde ve iş hayatında da bu öfkeyi kontrol altında tutmak önemlidir arkadaşlar. Ben videolardan bazı öfke kontrolüyle ilgili videolar seyrettim. Orada diyor ki kendinizi bir tanıyın ilk önce diyor. Herkesin öfkesinin patladığı sınır farklı. 1 ile 10 arasında bunları numaralandırın diyor. Hepimiz kızabiliyoruz arkadaşlar. Hepimiz öfkelenebiliyoruz. Ama öfke patlamasını yapmamamız lazım. Kontrol altına almamız lazım kendimizi. Diyelim ki 6. sırada biz öfkeleniyorsak ondan önce hemen kendimize mesela bu soruyu sorun diyor. Ya ben bu silahı çeksem, 11 tane de kurşun sıksam buna değer mi? Özellikle bu hareketime değer mi? Diye bir sorun kendinize diyor. Elbette ki değmeyeceğini biliriz ve kendimizi kontrol altına alabiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar nefes egzersizleri, yani derin bir nefes almak ve yine oksijen yollamak kendimizi rahatlatır. Mesela evde bir kavga ortamı oluştu. Bir nefes almak için balkona çıkın, bir kere ortam değiştirin, derin bir nefes alın vesaire. Bunlar da olumlu. Bir de trafiğe çıktık. Her türlü insanlarla karşılaşabiliriz. Normal hayatımızda da her türlü insanlarla karşılaşabiliriz. Ona göre kendimizi kontrol altında, kendimizi yetiştirmek önemlidir. Ve bu şekilde öfkemizi kontrol altında tutarsak her yerde de başarılı bir insan oluruz. Trafikte özellikle öfkemizi kontrol edersek doğal olarak trafikte de başarılı bir şoför oluruz.
Beden dili arkadaşlar, el, kol, yüz gibi organların değişik biçimlerde kullanarak istek ve düşüncelerini ifade etme biçimi vücut dili. Yani yüz hareketlerimizde, elimizde, kolumuzda bir şeyler anlatabiliriz arkadaşlar. Üzüntülü, mutlu, kızdığımızı, sinirlendiğimizi ifade edebiliyoruz. Bu konuşmadan çok daha etkili oluyor arkadaşlar. Yüz ifadelerimiz, beden dili. O yüzden beden dilini de kullanabildiğimiz kadar güzel kullanabilirsek daha etkili bir konuşma olur. Konuşma üslubu, konuşmamızın ve duygu ve düşüncelerin ifade şekli. Arkadaşlar, iki arkadaş aynı yaşıt, konuşmaları birbirleriyle konuşmalarıyla, patronla işçinin konuşması veya karı kocanın aile içinde insanların konuşması, çocukla büyüklerin büyük birisiyle konuşmadaki üsluplarımız elbette ki aynı olmaz. Ona göre tavır yapmak lazım. Bununla ilgili bir kıssa anlatayım size. Bir padişah bir rüya görüyor. 11 tane yıldız ama sabah olunca o 11 tane yıldız kayboluyor. Bundan padişah etkileniyor. Rüya tabircisini çağırıyor. Bu nedir diyor bunun diyor anlamı diyor. Rüya tabirci diyor ki 11 tane yıldız 11 tane çocuğunuz olacağını gösterir padişahım diyor. Ama diyor, sabah olunca kaybolunca onların ölümüne delalet eder diyor. Onların hepsi ölecek diyor. Padişah sinirleniyor. Ya 11 tane çocuğum olup da hepsi ölür mü anlamında kesin kellesini diyor. Hoşuna gitmiyor bu yorum. Diğer rüya tabircisini çağırıyor. O da diyor ki padişahım diyor 11 tane yıldız 11 tane çocuğunuzun olduğunu gösterir. Ama siz o kadar uzun yaşayacaksınız ki diyor. Siz hepsinin ölümünü siz göreceksiniz diyor. Arkasına da bir slogan yapıştırıyor. Çok yaşa padişahım diye. Ya diyor padişah ben bu kadar uzun mu yaşayacağım diyor. Adamı rüya tabircisinin yorumu hoşuna gidiyor ve ödüllendiriyor. Esasında ikisi de aynı şey. Aynı yere gidiyor. Fakat birisinde kellesi gidiyor, birisinde de altına boğuluyor, mükafatlandırılıyor. Demek ki konuşmadan konuşmaya, anlatmadan anlatmaya fark var. Denetim, trafik denetim görevlileriyle iletişim, ilgili yasal düzenlemeler kapsamında görevlerini yapanlara saygılı, suçlamaya girmeyip dinleyerek iletişim kurulmalı. Yani polisler kırmızı ışıkta geçti veya bir kural ihlali yaptı. Trafik polisi diyor ki bu cezaya girecek. Ceza kesiyor ama adam polise yapmadığını bırakmıyor. Kızıyor, bağırıyor, niye kesiyorsun, işte bilmem ne. Adam diyor ki ya bu sen ceza yemişsin, bizim görevimiz hani Herkes bu şekilde kuralları ihlal etse trafik alt üst olur vesaire. Ama adam hiç dinlemiyor. Karşı tarafı kendisini empati yapmıyor, karşı tarafın yerine koymuyor. Oysa ki o trafik polisleri, bu kişiler ilgili yasal düzenlemeleri, kanunları biz yetki veriyoruz. O kanunlar çerçevesinde görevini yapıyor ve esasında bir bütün olarak baktığımız zaman hepimizin sağlığıyla ilgili daha güvenli bir trafik ortamı olması için çalışılıyor. O yüzden onları dediğimiz gibi saygılı, suçlamaya girmeyip dinleyerek harekette bulunmamız lazım. Son olarak arkadaşlar trafikte hak ihlali, birey hakkı, toplum hakkı, kamu hakkı, yaşam hakkı ve çevre hakkı. Birey hakkı, diğer bireylere verilen zarar. Mesela engelli olmadığı halde engelli kişiler için ayrılmış yere park edilirse, engelli kişi de gelip park yeri bulamayıp sıkıntıya girerse onun hakkını yemiş oluruz. Bu birey hakkıdır arkadaşlar. Toplum hakkı topluma verilen zarar. Kamu hakkı devlete verilen zarar. Yani gösteriler gösteriler olur. İnsanlar bazı şeyleri sevmeyebilir, protesto edebilir, gösteri yapılabilir. Ancak gidip de otobüsleri falan yakarsa bunlar bizim paralarımıza, vergilerimize alınan şeyler, toplumun kullandığı şeyler, malzemeler diyelim. O otobüsler falan yakıldığı zaman güzel bir durum olmaz. Bu kamu hakkı. Yaşam hakkı arkadaşlar bireyin kendine verdiği zarar. Ya bu benim hayatım, istediğim zaman sonlandırırım, intihar ederim gibi bir hakkı yok arkadaşlar. Doğal olarak intihar çok büyük de bir günah yani. Ancak kişiler bu birey yaşam hakkını alınırsa çok büyük bir yanlışlık olur. Bunda annemizin, babamızın, bizi yetiştiren toplumun, devletin vesaire her şeyin hakkı vardır. Yaşam hakkı, herkesin yaşam hakkı vardır. Son olarak çevre hakkı, çevreye veya doğaya verilen zarar, ağaçlar kesilmesi, efendim sigara izmaritleri, çöpler, yediğimiz yemekleri dışarı atmamız vesaire. Bunlar güzel davranış değil. Bu çevre herkesin kullandığı bir ortamdır arkadaşlar. Bu çevreye de saygı göstermemiz lazım. Ateşler ateşler atıp da ormanların yanmasını falan da engellemememiz lazım. Evet, tüm derslerimizi bu şekilde anlattık. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buradan da 5 tane sorumuz çıkıyor.
Make it clap.